Eğer iPhone'una iOS yirmi altı yüklediysen mutlaka yapman gereken ayarlar. Evet, ilk yapmanız gereken ayar, iPhone'unuzdan ayarlara giriyorsunuz. Buradan pile tıklıyorsunuz. Güç moduna geliyorsunuz. Uyarlanabilir güç modunu açtığınızda ikisi birden açılıyor. iPhone'unuz pil kullanımınızın normalden yüksek olduğunu anlayıp bazı ayarları otomatik kısıyor ve telefonunuzun pilinin daha uzun ömürlü dayanmasını sağlıyor. Yalnız düşük güç moduyla karıştırmayın. İkinci ayarımız, Safari'ye girdiğinizde tüm sekmelere eskisi gibi kolay ulaşamıyoruz. Ancak üç noktaya basıyorsunuz. Buradan tüm sekmeler deyip öyle açıyorsunuz. Bunu hemen düzeltebilirsiniz. Ayarlara giriyorsunuz. Aşağıya sürükleyip uygulamalara tıklıyorsunuz. Yine aşağıya sürükleyip buradan Safari seçiyorsunuz. Buradan hafifçe aşağıya sürükleyip sekmeler kısmındaki sıkıştırılmış seçeneğini alt olarak değiştiriyorsunuz. Artık Safari'ye girdiğinizde sekmeleriniz tek tuşla eskisi gibi açılacaktır. Üçüncü özelliğimiz, mesajlara girdiğinizde artık dolandırıcılardan gelen mesajlardan kurtulacaksınız. Üstteki üç çizgiye tıklıyorsunuz. Filtrelemeyi yönet diyorsunuz. Bilinmeyen gönderilenleri taraya açıyorsunuz. Artık size istenmeyen tehlikeli mesajlar gelmeyecek. Yalnız bir dakika, bildirimlere izin ver kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan doğrulama kodlarını ve diğeri açıyorsunuz. Bunu açmamızın amacı kargolardan veya bankalardan, yani güvenilir yerlerden gelen mesajları almanız için. Yapmanız gereken hepsi bu. Ve son özellik de benden olsun. Ayarlara giriyorsunuz. Buradan kamerayı bulup seçiyorsunuz. En aşağıya sürüklüyorsunuz. Lens temizleme tavsiyesini açıyorsunuz. Eğer telefonun kamera lensi pislendiyse size temizlemeniz gerektiği hakkında anında bildirim gönderiyor ve kameranızı şöyle silerek çok daha kaliteli fotoğraflar çekmiş oluyorsunuz. iPhone kullanan herkesle paylaşın. Mutlaka onlar da faydalansın.